Bölümü, ay dördüncü bölüme hoş geldiniz. Şimdi tabii ki de dünyama devam.
Sen oturumu açtın mı?
He. Aa, ben oturum açmıştım, Arif açmadı olmuş.
Ya ben sandım 1.7.0 gönderiyor ya sen mi oynayacaktın ya?
Arkadaşlar dünyama abim gelecek.
Bir şey oldu.
Hadi ben dünyamı şimdi geliştiriyorum. Sonra şeyleri falan şey yapacağım.
Üzülmüyor, doğruyu söyle. Üzülmüyor mu tek oynadıkça? Sana kalırsa.
Arkadaşlar en son burada kalmıştım. Şimdi kendimi öldüreceğim. Şimdi kendimi öldürmeye gidiyorum.
Sus bir Arif. Sus şuna. Açtım tamam, oturumu açtım artık ne yaparsın?
Apo. Gel bunları fırına götür gel.
O 75 77 level.
Bekle bir dakika şunu.
Kalk kalk, saat geçiyor.
2 dakikalık bir iştir be.
Kalk diyorum. Bak bugün bu telefonlar da alınıyor baban.
Yetiyor. Ben şunu gözükmeme az kaldı. Ha, ben ona bakıyorum.
Arkadaşlar bir eşya var bak.
Ya bir kere Sonuncu gün mü?
He.
Şeyden sonuncu gün mü?
Neydi?
Okuldan. Sonuncu gün mü? Sonuncu gün sonuncu. Dün de şey miydi ya? Kerem biz dün okula gittik mi? Okula. Gittik mi dün?
Sonunda az kaldı. Buna. Dönmem lazım. Hani şu şey var ya kaleye. Şey.
Yani ya ben.
Dur dur bunu unuttum. Bebek. Aa orada.
Aa! Siz burada gezin.
Görüyor musun?
Aa, annesi var.
Saçının pembe gibi görünüyor.
Uy.
Bak. Bak böyle.
Ya ben ne yapayım anneyi?
Evet. Gözü kapanıyor.
Arkadaşlar ne güzel tipi var senin.
Açılıyor, kapanıyor.
Maalesef.
Benimki de öyle var ya.
Tek sen kalın dostum. Artık sen bizim seyyar tüccarımız.
Az kaldı. Çünkü açılıyor, kapanmıyor.
Az kaldı bak.
Az kaldı.
Değil mi?
Tamam.
Hı hı.
Ama sadece belki korkunç. Seninki de ama değil mi?
Sen ışığı da ekledim kaybolmasın diye.
Ama
Bunlar çok önemli lan.
ben kendi bebeğimden korkuyorum.
Ben bunu ne zorluklarla yaptım ya.
Ben ne yapayım?
Çok zordu.
Korkuyorum. Ben ikisinden de korkuyorum. Tek bebeğimden, kendi bebeğimden çok korkuyorum.
En zoru bunları eklemek zaten. Çok geniş yaparsan.
Ağzıma sıçarım. Sadece konuş. Söylerim.
<laughs>
Abi. Telefonu aç gel yanıma, eşyalarımı görmelisin.
Beraber oynamayacak mıyız ya?
He işte eşyalarımı gör. Abi ateş. Abi beklen başlayacaklar kıyameti 4. Bir de ateş boyutu 2 kılıç benim de o kendimi kazdı. Sana da neydi bir tane aldım. Geri tepmeye birmiş o sandım 2.
Beni korkunç gibi.
Abi ne dert botu senin olsun ya da istediğin botu seç buradan. Kas.
Sen kendin yaptın bunları değil mi?
He bunları kendimi şeyden aldım. Nedir portal?
5 tane şeyi var.
Nerede o? He bak şimdi. Ejderhayı tek başıma öldürdüm. Ya evet bak.
Abla şey neydi ya? Senin 5 tane
Neden etraf böyle boşluk?
He hani ben o şeyi ayarladım.
He. 5 tane hile hakkım var ha.
Düz dünyada yaptım.
Kerem bana söyledi.
İki tane dünya var lan burada.
Ha o Arif'in.
İlki
Bekle. Ya benimki U diyetti.
girilir mi?
Eş.
Eş.
Ya
Girilecek mi merak et.
R.
olmaz olmaz. Herhalde benimki. Evet o benimki.
Nereden biliyorsun?
Benimki.
Ya başka bir oyuncununki ise?
Bak benimki.
Oğlum.
Şimdi seni atmıştı.
Kayın lan. Kay Kerem, biraz duvara yapış. Kayın lan kay.
Ananın düştüm.
Kerem kay. Heh, tamam.
Bu Arif'in.
Evet herhalde.
Bu bunun arkadaşı.
Benimki hediye etti.
Gel sunucuda oynayalım.
Ben ikisiyle oynuyorum.
Sunucu benim de açılmıyor.
Nasıl açılmıyor?
Ama ben bu bebeği çok seviyorum Zeyno.
Harbiden. Bende açılmıyor. Yoksa derdim oynuyor.
Ben de hiç açılmıyor. Bak burada var ya. Bu daha tatlı
İşte oraya eklemeyeceğim ha.
Girdim.
ki. Ama kıymetim var.
Evet ya.
Tatlı değil.
Sonunda çok az kaldı.
Bak bir şey belki diyor.
Arif sen yapayım.
Hı.
Hadi.
Tamam.
Dumpa.
Canım Arif'im. Arif bir dışarıdan göstersene.
Tatlı değil ama. Diğer taraftayız. Diğer tarafa bakalım.
Oha.
Abi katıldın neredesin? Neden benim kostümümü seçiyorsun abi?
Diğer taraf.
Lan nasıl?
Bak.
Bir kere ben
He ben de oturum açtım.
Bir şey olmaz.
<laughs> Video çekiyor.
Arkadaşlar bakın ikizim geldi.
olmadı.
İkizim. Huhu ikizim geldi.
Bir tane var.
Abi bu seninki diyet 2.
Böyle açılıyor.
Sana neden vuramıyor? Ha vurdu.
Benimki
Lan vurma lan.
Lan pardon lan.
Hasar yiyor.
kaç tane var. Seninki de
Bu bebe, bu benim golemin mezarı.
Abi şeye git. Şu bak şu şarkı. Şarkıya bas.
Golemimin. En son golem.
Kerem buza dönüştü.
Bunun adı ne?
Bir şey olmaz ki ne.
Adı.
Bak geri dön. Bak bak. Çık.
Hayır, değil.
Çok güzel oldu.
Yapma, Allah belanı vermesin.
Çok güzel oldu.
Bak geri. Abi gel şu sandığa bak. Şarkı açılan şarkıya bak.
Şal.
İstediğini seç artık.
Bunun bak Dila abla.
Sen bir çık şalterden, açılmıyor ki.
Ben çıktım.
Bunun adı Damla. Damla.
İstediğiniz.
Bir tane lighter alıyorum.
Dila abla.
Al.
Dila. Çok seviyorum.
Çık lan asla kamu.
Ama ben Elytra yenilemeliyim.
Bir tane de kazma.
Dila abla.
Alayım.
Dila abla.
Ay istediğim 5 tane eşya seç.
Dila abla. Yapma öyle Zeynep
Evet, o da var.
Neden 5 tane?
ya.
Ben de yaptım.
Dila abla da yataklarda gizleyebilir bir şey.
Abla ekstra seçersen şeyler bedava. Havai fişekler.
Elytra seçersen o yüzden.
Hayır fişekler.
Bu eşek domuz ne?
Yok bebekler uyusun uyusun.
Benim envanterim açıldı.
Gel bebekler
Ekleyebiliyoruz.
Lan!
uyusun biz de sıfır gel.
Ne oldu?
Oğlum bu ne? Lan raf ne?
Hayır orada uyumayacak.
Raf mı?
Kızlar da uyusunlar bırak.
He lan.
Lan?
Şimdi anlarsın.
Ben bir deneyeceğim.
Lan bu ne?
Ne oldu?
Sulama desenleri de var. Oha creeper.
Gel bebeği böyle burada.
Creeper mı?
Yok benim bebeğim böyle burada uyusun.
Hemen.
Oğlum yeni sürümlere alışkın değiliz. Dur lan.
Yoksa ağlar benim bebeğim.
Creeper'ı hiçbir şekilde vermem ben hiç kimseye.
Sen de bebeğin burada uyusun ağlar.
Aa, Creeper. Ben de Creeper buldum.
Bak bir.
Bak.
Kerem.
Aa abi.
Benim bebeğim uyuyamaz.
Raflara bak raflara.
Hani?
Creeper.
Bak raflara bak, bu işe yarıyor.
Aa Creeper bulmuş.
Ayın senin bebeğin burada kalsın.
Raflar nerede?
Bak bu işe yarıyor.
Bebeğim. Bebek de burada uyusun böyle.
Eşya koyabiliyorum, dur lan.
Ben 3 tane elmas kılıcım olsun yedekte.
Hemen anne.
İçine her şeyi koyabiliyorum.
Böyle uyusun.
Lan 3 tane elmas kılıcım oldu. O yüzden bunları atıyorum. Tabii ben abi 2 dakika aldım.
Şimdi senin bebeğin
Ben havai fişeğimi alayım dur.
nerede uyusun?
Ben nasıl oluyor bu sulama deseni?
Sen kullanamazsın.
Ya ama senin
He, kullanabilirsin he.
Nasıl?
bebeğin de
Neye kullanabilirim?
Oğlum bir masa vardı, adını unuttum.
bebeğin burada uyusun.
Tezgah. Şunda kullanılıyor herhalde, tezgahta. He, tezgahta kullanacağım.
Tezgah nerede o?
En altlardaydı. Ben artık alayım şu havai fişeklerimi.
Sen abin de burada.
Ha burada tezgah.
Böyle.
Ya ben mal gibi.
Bekle hoca. Hadi. Hadi zıpla.
Creeper deseni.
Evet. Öyle değil. Oradan başlamayacaksın, yataklardan başla. Bebeği bekledim ben.
Tamam, yeşile boyayalım.
Benim bebeğim iyi.
Yeşil yeşil.
Uyuyor. Aa, benim bebeğim de böyle burada uyusun.
Şakı aç.
Boya ve ne istiyor? Ha tamam.
İlk önce buradan başlayalım. Bak böyle. Benim banyomu yaptım.
Ya.
Tamam. Bitti. Abi aldın mı sen istediğin 5 eşyayı? Çıkıyor mu?
Bekle bekle bekle.
Ha bu
Yaratıcıdan mı?
He. Allah için daha ne?
Biliyorsun siz hamurları
Ya ben mal gibi.
He tamam bekle alacağım.
Evet.
Ya ben kendime bir ne dört.
Tamam şimdi. İlk önce bir tane.
Hayır benim hamurum yok değil.
Tamam şimdi efsanelere gelebiliriz. Güz. <laughs>
Bye, babama bay bay
Kimdir?
Biraz rüzgar saldırısı.
yap. Bay bay. Ben de yap.
Tabii. O seni görmedi, beni gördü.
Kılıcım
Lan.
Ben babamı
Bir yanlış anlaş.
Ondan.
sen benim babamı seviyor musun?
Yani.
Ben de seninkini seviyorum.
Anan.
Ben senin anneni seviyorum. Ben de senin anneni ben seviyorum.
Tövbe.
Şimdi Allah desin lazım bize. Gri. Sonunda yapabileceğim.
Şey, maymun diyor. Ben bilmiyorum. Sen diyorsun. Eşek maymun. Bebeğini bir kere gördüm.
29 tane şöyle şeylerim var.
Oha Zeynep seni geçiyorum. Beni takip et.
Oha lan ben de buna inandım.
Eşek Kerem ne yapmaya çalışıyor? Oha, rafları da kullanmış.
Abi flama nerede? Flamayı bulamıyorum.
Ha, creeper deseni mi yapacağım?
He?
He tamam.
Flama?
En altlardaydı.
Ha buldum. Yeşil, yeşil renk.
Ben yapayım, ben güzel yapıyorum.
Ya!
Yeşilde olsun.
Abi olmuyor. Bir şey kat diyor. Yeşil renk katacağım.
Ha boya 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 boya. <laughs>
Hadi gel.
Evet doğru ya, boya katacaktım.
Yeşil.
Yeşil flamaya siyah boya yakışır.
Yeşil flamaya, siyah boya. Bence şey boya yakışır.
Bu ne lan?
Gri.
Ha siyah.
Boyaların şekilleri değişmiş.
Biliyorum.
Lan oyuna yeni güncellemeye bir kere bakmadım diyen adam böyle oluyor. Flamamızı koyalım.
İki tane aldım.
Kerem.
Hı.
Zeynep beni takip et.
Kerem al bak.
Benim aynımı yap. Zeynep benim aynımı yap.
Ya.
Hop.
Ya. Bir düzgün yapamadım ya.
Heh.
Ben ne yapacaktım?
Bok.
Yaptık. Arkadaşlar ikinci bölüm biraz saçma oldu daha. Git lan kısek.
<laughs> Kızsek mi?
Öldür. Abi neden böyle yaptın etrafı?
Daha güzel.
Yaptı. Kı.
Tam köşeli koyabilirsin mesela böyle. Lan!
Koyabilirsin, koyabilirsin. Çok koyabilirsin.
Onu almak var mıydı?
Yedi.
Tamam kardeş, bunu da alırız.
Ulan vuramadım.
Kalıyor.
Göz aldın sen.
He?
Ben de alırım.
Al. İstediğim 5 eşya dedim.
Ha, ben...
Ama sen kullanamazsın. Bir eşyanı bırakman lazım.
Lan seyyar tüccar.
Arkadaşlar bunu yapmak istemezdim.
Lan oha.
Nerede şalkır? Bakar.
Öf, seyyarı öldürdüm.
Efe neydi istediğini verdim arkadaşlar. O da tamam dedi, özür diledi benden. Şaka şaka bir şey.
Öf örümcek elveda.
O ne yaptı söyleyeyim mi?
Sabah mı yaptın sen?
Ne?
Hayır hayır.
Az bile şeytanirracim.
Eşek ne oldu?
Creeper'a ne oldu?
Göt oldu.
Şu.
Patladı.
Eş. Su vardı, Allah'tan şanslısın, su vardı bak. Yoksa işim bitmişti abi.
Oğlum bir daha game mode yap ya. Ben buna birkaç büyü basacağım, bekle. Operatörü.
Yapmıyorum abi, game mode yaparım.
Tamam yap.
Evet.
Kitaplık.
Yap, ben güzel büyüler basacağım.
Ben de bassam.
Bas. Hop banana.
No yumurtaları.
Sen ölsen ben...
Bu ne lan?
Tamam.
Lan büyünün ismi ne? Ya.
Lan oha, hepsi neden böyle olmuş bak. Allah'ım yarabbim.
Ne?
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 Hepsi bak böyle olmuş.
Tamam.
Dur ne yatağı lan, örs lazım.
Abi del 4 hangisi?
He?
Del 4.
Del 4 ne lan?
Bak böyle yazıyor del 4.
Del 4 basmayı dene. Vallahi ben bir büyük kitaplarına bakarım.
Yorgunluk 5.
Yoğunluk dene. Böyle yeni gelen büyülerin hepsini deneyek.
Yorgunluk. Yeni gelenler var mı ki?
Rüzgar patlaması 3'ü biliyorum. Sen de biliyorsun hatta değil mi?
Ne?
Rüzgar patlaması 3'ü biliyorum.
He, o olur.
Çevik ve sinsi şey.
Del. Yoğunluk.
Ne?
Nasıl oldun abi?
Aldım.
Yorgunluk oluyor.
Keskinlik 5 basılıyor mu lan buna?
Ha?
Bekle, keskinlik basılıyor mu deneyeceğim.
Ne basılıyormuş? Dene. İlk keskinliği deneseydim keşke.
Oy çenem Ten.
Ya ben
Ama herhalde basılmıyor.
İlk kez rüzgar patlaması. Del 4. Oluyor, del 4 oluyor.
D4.
Bende neden olmadı abi?
Rüzgar patlaması oluyor. Yoğunluk olmuyor maalesef. Keskinlikle yoğunluk olmuyor. Bunları yapma.
Bende oldu yoğunluk.
Yemin et.
Herhalde abi yoğunluğu bastım ya, o zaman da del 4 olmuyor.
Gel gidip çikolata alacağım.
Vallahi anne ben gidemem ya.
Tamam, ben sizin için diyorum kahvaltıda yersiniz diye.
Abi git al.
Sucuklu mucuklu bir şeyler yaparsın.
He, sucuklu.
Patates.
Patates de yok. Git al gel işte.
Hadi gel.
Sen git ya.
Sen zaten ekmeğe gideceksin Abdullah. Al gel ekmekle patlıcan biberini al gel. Haydi.
Kerem havada durur mu?
Yok.
Haydi.
Hani? Lan.
Ben sana
Ne alaka bu?
Buranın altına da bir şey koyulmuyor.
nerede bu şey? Ha, merdiven merdiven.
Tamam hayatta kalma yap.
Dur dur. Bekle.
He, eşyalar gitmiyor ki.
Bir dakika.
Tamam artık abi gel ende gidiyoruz.
Dur dur.
Bekle bir.
Bekle.
Sen ne yapıyorsun bana?
Bekle bir şey deneyeceğim. Lan öldü.
O abi. He.
Oha dur. Lan. Neylere göz atın? Eklentilere göz atın. Bekle lan. Eklentiler varmış haberimiz yokmuş. Öldürme lan.
Göt atsın. Eklentileri.
Rüzgar patlaması. Lan neden ben ikide bir sağ?
Kerem ol. Gel sıra sıra yapak. Allah için.
Tamam.
Olduğun yerde bir dur. Dur olmadı ben yap.
Ben de uçuyorum.
Oha örs beni öldürsene tam canım olsun.
Tamam bekle. İlk ben böyle öldüreceğim. Orada kal dediğim yer. Sen orada kal. Tekrar.
Yok. Ay başlayacağım ben böyle.
Tamam abi ben de doğru düzgün öleceğim.
Dur dur.
Hay ben başlayacağım bu işe.
Bak şimdi yaparım. Neden olmadı?
Kalkan yüklemişim ve
Çık.
hayran olma.
Ananın öldüm lan.
Öldü.
Vur abi ya bir tane.
Lan dur lan. Lan dur dur bir. Bak dur. Dur. Çok iyi.
Hayran oldum.
Allah öldü.
He.
Abla ben sana hayran oldum.
Tövbe estağfurullah.
Abi bekle.
Hemen Walter. Hemen açayım.
Tek yedin.
Canım azdı.
Bir daha dünya kadar havaya uçtum ha. Bekle abi yine bir şey diyeceğim.
Ha.
Ama
Bekle lan.
estağfurullah.
Ekran gitti ekran.
Yine tek yedi.
Estağfurullah.
Oğlum ekran gitti baksana.
He. Ekran gitti.
Sü.
Wii.
E.
Aa, oyundan ayrıldı.
Sü. E. Sü.
Ana. Arkadaşlar bayağı bir eğlenceli video oldu. Tövbe.
Ambulans geçiyor.
Arkadaşlar ambulans geçti de siz ona
Heh, oldu.
Alır şey.
<laughs> Aldı.
Yalan mı?
aldırış etmeyin.
Bu rafları ben bilmiyordum lan.
Bilmiyormuş lan.
Taklidim yapma.
Hadi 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 hadi. Ya gidemedim. Şimdi gireceğim.
Gül çok eğlenceli lan. <laughs>
Kemal ne?
Bekle sana öyle bir hasar vuracağım ki. Aklıma öyle bir taktik geldi.
Gelsin.
Göreceksin.
Ve bizim Minecraft'ın creeper'ları çok güzel.
Ve dünyadaki kırmızıları. O sırada şeymiş.
Bak vurma Kerem.
Kanguru.
Zaten vurmuyor ki.
Yalan ediyor.
Dur bak şimdi. Heh. Tekrar şunu öldüreyim. Tamam. Oha lan.
Tek yiyor. O Allah. Tek yedim. Bekle ben kendim. Sen beni öldürürsün öncesi.
Lan sen ölmeyeyim mi kopakçık?
O.
Vuramadı ya. İzle bak.
Bak orada bak.
Abi. Neyini izle? He, o biliyorum o taktiği.
Yapıyor abi yapıyor.
Sen bunu istedin o. Sen buradasın o. Kopak.
Biz at değiliz.
Bir insan.
Biz insanız. Kara geceler üzeri.
Özgürlü sözler.
Arkadaşlar çok saçma bir video oldu.
Geliyorum.
Biz bunda eğlenme videosu.
Gelemiyorum. <laughs>
Tamam arkadaşlar ben nereye gidiyorum, sizin canınızı daha çok sıkmayayım.
Bekle bekle. Gitme. End mi nedir mi? Bekle önde gidelim.
And
<laughs> Şeylere şey yapak. Şeylere şey yapak.
şeyler ne? Ben öldürdüm ki ejderhayı.
Yok yok.
Ha, Endermenleri öldürek.
Heh.
Bak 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 gözüme bak. Bak bak bak.
Allah'ım belası.
Allah'ım.
E ben de hemen öldüm.
Ben durdum. Ben durdum.
Mama.
Kim pen bu? Git lan, burayı ben kazmıştım abla. O abi uçtum az önce. Ana.
Melisa.
Arkadaşlar öldüm ya.
Mustafa
Tamam.
Melisa.
Abi akşam yapayım gel, neydi zombilerle.
Dıngır var.
Öpüşek.
He şey yapak işte. Gözle öldürek onu. Hadi lan. Korkan çocuğu olmaz lan. Gelin lan. Gelin gelin. Lan lan.
O da kere korktuğunda korkanın çocuğu olur.
Etrafta Enderman'in E'si. Lan oyunu bitirdim.
Korkudum.
Aferin sana. Ha.
Sen neden etrafı kırıyorsun?
Ana.
Güle güle.
Adam dedi yarım saat sonra gel.
Düm.
Bak adamım yarım saat sonra gel olur.
Bunda
Aa.
Arkadaşlar şeytan yok.
set var.
Var.
Yemin et.
Vallahi.
He mesela ben diyorum.
Kara geceler üzerime titremeyen birçok sözüm var. Beni beklemeyen birçok sözüm var.
Ben
Ben ne yapacağımı biliyorum.
No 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 baby.
Sunuculara girdim.
Yes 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 baby. Yes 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 baby. No Nico baby.
Sunucular.
No Nico baby.
Tek yedi.
Anne ağlıyor ya. Anne korkuyorum ben bundan.
Arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğim.
Ipızı şu an.